Orada olup izleyen herkese merhaba. Uzun süredir video paylaşmamıştım. Sanki çok da umurumuzdaydı dediğinizi duyar gibiyim. Yine de belirteyim dedim. Bu videoda aslında hepimizin bildiği, duyduğu, gördüğü otomobillerin karışık geçmiş tarihleri var. Kimisi dikiş makinesi üretiyormuş, kimisi bisiklet üretiyormuş. Ha, buraya gelene kadar bu markalar çok fazla yollardan geçmişler. Kısaca bunu konu alıyor. Daha fazla boş yapmadan videoya geçebiliriz. 1810 yılında Jean Pierre'in iki oğlu Jean Pierre ve Jean Frédéric Peugeot Frères yani Peugeot kardeşler şirketini kurarlar. Jean Frédéric'in mülkiyetinde olan aile değirmeni çelik dökümhanesine dönüştürülür ve aile burada testereler, tıraş bıçakları, dikiş makineleri ve şemsiye çerçeveleri üretir. 1800'lü yılların sonu 1900'lü yılların başında ürettikleri bisikletlerden çok iyi satış rakamları elde etmeyi başarmışlar. Ve tabi bu başarı Peugeot'un mühendisi olan Armand Peugeot'u otomobil sektörüne giriş yapma konusunda cesaretlendirmiş. İlk başlarda buharla çalışan 3 tekerlekli araçlar yapan şirket 1905 yılında ilk 4 tekerlekli ve petrolle çalışan aracını üretip satışa sunmuş. İlk otomobille birlikte hızla otomobil dünyasına adını tanıtan Peugeot 1921 yılına kadar bile sayısı 200'lere ulaşan model üretmiş. Şirket 21 Ocak 1862'de Almanya'nın Hessen eyaletinde Adam Opel tarafından kurulmuş. Başlarda yalnızca dikiş makineleri üreten firma 1888'de üretim yaptıkları inek ahırını kapatarak daha geniş bir binaya taşınmışlar. Opel bu taşınmanın ardından dikiş makinesinden farklı olarak yüksek tekerlekli bisiklet üretmeye başlamış. Ve bu ürün o kadar çok tutmuş ki kısa süre zarfında ana ürün olan dikiş makinesi kadar satış potansiyeli yakalamayı başarmışlar. Devamında yapılan çeşitli ortaklık anlaşmaları ve sonrasında yapılan çalışmalar sonucunda firma 1899 yılında otomobil üretmeye başlamış ve yaptıkları yoğun atılımlar sonucunda sadece 15 yıl gibi kısa bir zaman zarfında Almanya'nın en geniş otomobil fabrikasına sahip olmuşlar. Ve aynı zamanda Opel kendi çizgisinde seri üretim yapmayı başarabilen ilk otomobil firmalarındandır. 1929 yılında şirkete ortak olan General Motors tarafından 1931 yılında tamamen satın alınmış. Logonun anlamı ise tekerlek içindeki şimşek. 1960 yılından beri çok az değişiklik gösteren logo hala mevcut olarak şirketin kullandığı amblem. Japonya'nın en büyük üreticilerinin başında gelen Mitsubishi ilk olarak 1870'te Yataro Iwasaki tarafından bir deniz taşımacılığı şirketi olarak kurulmuş. Iwasaki firma amblemi olarak Tosa tacının 3 meşe yaprağını ve kendi aile tacının elmas şeklini belirlemiş. Böylece 3 elmaslı logo ve Mitsubishi adı ortaya çıkmış. 1916'da yeniden yapılanan Mitsubishi 1917'de Model A ile otomobil üretimine başlamış ve 1918'de T1 isimli kamyonun konseptini tanıtmış. Bu sektörde 150 yıla yaklaşan tarihiyle adeta dev bir imparator olan Mitsubishi, geçmişinde Chrysler grubu markaları Hyundai, Proton ve Smart gibi firmalara da hayat vermiş.
Şirket 1895 yılında Lorin Clement adlı aile şirketinde çalışan iki kişinin bisiklet yapmak üzere ortaklık kurmalarıyla kurulmuş. 1899'da motosiklet ve bundan 6 yıl sonra da araba üretmeye başlamışlar. Fabrikası Mladá Boleslav kentinde bulunan Skoda, Çekçe'de hasar anlamına geliyor. 100 yılı uzun süredir bulunduğu bölgeyle birlikte gelişme gösteren şirketin büyüklüğü şehrin yüz ölçümünün üçte birinden fazlasını kaplıyormuş. Skoda'nın daire içindeki kanatlı ok amblemi hayal etmeyi, özen göstermeyi, hızı ve ilerlemeyi sembolize ediyormuş. Firma kullandığı bu amblemle bütün arabalarının bu vasıflara sahip olduğunu göstermeyi hedeflemiş. Şirket öyle büyük ki bulunduğu bölgede geçmişten bugüne ürettikleri arabaları gururla sergiledikleri kendilerine ait bir müzeleri bile var. 1877'de Paris'te doğan Louis Renault gerçek bir beyzadedir. Babası tarafından farklı meslekler yapmaya hiç zorlanmamış, hayal gücü her zaman desteklenmiş, şanslı bir çocukluk geçirmiş. Louis Renault'un ilgi alanı ise kendini bildiği günden beri hep makineler olmuş. Louis, kardeşleri Fernand ve Marcel'la birlikte 1898 yılında yaşı daha 21 iken Renault Frères isimli şirketini kurmuş. 1899 yılında Paris'te düzenlenen bir yarışta Renault kardeşlerin ürettikleri özel otomobil yarışı kazanmış. Bu başarıdan sonra araba siparişleri hızla gelmiş ve babaları kardeşlere o dönemin parası 8000 İngiliz sterlini vererek destek olmuş. Otomobil tarihinde birçok ilk Renault'a aitmiş. İlk amortisör, ilk soldan direksiyon, ilk servo fren Renault arabalarında icat edilmiş ve kullanılmış. Kamyonet, ambulans, itfaiye araçları, gemi ve uçak motorları da tasarlayıp üretmişler. Renault kurulduğundan bu yana tam 10 kez logosunda değişikliğe gitmiş. Elmas şeklindeki logo 1972 yılında 3 boyutlu hale getirilerek günümüze kadar kullanılmış. Bir mühendis olan Henry Ford, Quadricycle isimli aracının gelişimini 1896 yılında tamamlamış ve çalıştığı şirketten istifa ederek 1899 yılında kendi şirketi olan Detroit Automobile Company'yi kurmuş. Ancak 1901 yılında kurduğu şirket iflas eden Henry Ford hırsını ve girişimciliğini kaybetmeyerek 1903 yılında tam 11 yatırımcıyla birlikte 28 bin dolar sermaye ile Ford Motor Company'yi kurmuş. Sektöre olan hırsını bir an bile kaybetmeyen Ford'un girişimleri büyük oranda sonuç vermiş. 1918 yılında Amerika'da kullanılan arabaların yarısı Ford'a aitmiş. Aynı modelden 1927 yılına kadar 15 milyon araç satarak 45 yıl süre boyunca elinde tutulacak rekoru da böylelikle kırmayı başarmış. Henry Ford'un çalışanlarına benzeri görülmemiş özel bir tutumu varmış. Çalışanların 1913 yılında 8 saatlik çalışma gününe karşı aldıkları 5 dolar günlük ücret 1918 yılında o zamana göre olağanüstü miktar olan 6 dolara yükseltilmiş.
İtalya'nın Torino şehrinde 1899 yılında Giovanni Agnelli tarafından kurulan marka herkes için otomobil sloganıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış. 1909 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir fabrika kuran Fiat, kamyonet, traktör, tren, gemi ve uçak motorlarının da üretimini yapmış ve alanında çok da iyi bir mevkiye sahip olmuş. Bunun devamında daha uygun maliyetli araçların üretimine yönelerek her bütçeye uygun araç üretme düşüncesiyle hareket etmişler. Bünyesinde Lancia, Alfa Romeo, Maserati, Ferrari, Chrysler, Dodge, Jeep, Yamaha, Iveco gibi markaları barındıran Fiat, dünyanın en iyi grupları içerisinde yer almayı başarmış. 1950'li yıllarda üretimini gerçekleştirdikleri otomobillerle İtalya bütçesine büyük katkı sağlayan firma ülke ekonomisinin adeta seyrini değiştirmiş. Basitçe Fiat amblemine sahip olan şirket 60 yıl aradan sonra 1990 yılında defne ağacı ile çevrilerek amblemin firmanın uzun geçmişini ve spor alanındaki başarılarını simgelemeyi hedeflemiş. Geldik hepimizin hayalini kurduğu ve otomobil tarihini başlatan, yön veren, değiştiren markası Mercedes-Benz'e. Petrolle çalışan otomobillerin doğuşu Carl Benz'in 3 tekerlekli motorlu aracı olan Benz Patent Motorwagen'la başlıyor. 29 Ocak 1886 tarihinde patenti alınan araç o günden beri motorlu araçların resmi doğum günü olarak anılmaya devam ediyor. Ama yine de 1886 yılında Gottlieb Daimler'de ilk 4 tekerlekli motorlu aracını geliştiriyor ve bu şekilde birbirinden bağımsız olarak çalışan kurucular bugünkü Daimler'ın temelini de atmış oluyorlar. 1897 yılında Fransalı tüccar Emil Jellinek Daimler fabrikasını ziyareti sırasında bir otomobil alıyor ve otomobile kızının adı olan Mercedes ismini veriyor. Bu otomobille yarışa katılan ve kazanan tüccarımız araçların Mercedes adını taşıması şartıyla Daimler fabrikasına 36 otomobil siparişi veriyor. Daimler bu şartı kabul ediyor ve 1901 yılından itibaren ürettiği tüm araçları Mercedes olarak adlandırmaya karar veriyor. Sonrasında 1902 yılında Daimler tarafından Mercedes marka adı olarak tescil ettiriliyor ve koca bir marka ikonu böylelikle doğmuş oluyor. Cadillac 1902 yılında Henry Murty Land tarafından kurulan ve lüksü temel alan Amerikan araba markası. Kurucuları arasında Henry Ford'un kendi şirketinin eski ortakları da bulunan Cadillac markasının ortaya çıkmasındaki başlıca sebep Henry Ford'un eski ortak gruplarıyla yollarını ayırması olmuş ve bu ayrılık Cadillac'ı ortaya çıkarmış. 1906 yıllarında Cadillac markası kapalı araçların ilk ciddi üreticisi olmuş. Otomobil içi kablo sistemini dünyada ilk kez standarda sokan, ilk 8 silindirli motoru üreten marka birçok ilkin otomobili olarak günümüze dek seri üretim yapmış. İsmini Detroit şehrinin kurucusu olan Fransız kaşif Sir de Cadillac'tan alan şirket günümüzde varlığını General Motors grubunun bir parçası olarak sürdürmeye devam ediyor.
4 halka, 4 marka. Aslında şirketin geçmişi biraz karışık. Firmanın kökleri 1899 yılına ve August Horch tarafından 1901 yılında üretilen ilk Horch otomobile kadar uzanıyor. 1910 yılında August Horch şirket dışına atılmış ve kendi adını eski ortaklarıyla olan anlaşmazlıkları nedeniyle yaptığı tasarımlarda kanunen kullanamayacak hale gelmiş. Eski Almanca'da anlamı dinle olan Horch, Latince'de aynı anlama gelen Audi'yi kendi markası olarak kullanmaya başlamış. 1932 yılında Audi, Auto Union'u oluşturmak üzere Horch, DKW, Wanderer şirketleriyle birleşmiş. Auto Union'un kullandığı birbirine bağlı 4 halka bugün de Audi'nin logosu olarak kullanılmaya devam ediyor. Evet, hepimizin izlediği gibi iki kardeş bir araya gelmiş. Pide kebap salonu açar gibi otomotiv sektörüne girmişler ve başarılı olmuşlar. Yani bu izlediklerimizin neredeyse yarısı da hep kendi isimlerini vermişler kurdukları markalara, arabalara. Ya şimdi bu biraz da coğrafyasal bir kader aslında. Yani sen Türkiye'de olsaydı bu olay, Muhittin Karaböcek bu ismi verebilir miydin arabaya? Verirdin. Verirdin de verirdin işte. Hele Mercedes'e adını veren tüccar. Yani o tüccar zamanında Türk olsaydı, kızının adı da Hatice olsaydı, şu an Hatice'ye biniyoruz. Rahatsız bir cümle olacaktı, evet. Hatice 180. Bir de bu bütün büyük markalar, meşhur markalar ilk başlarda dikiş makineleri, jiletler, bisikletler falan üretmişler. Yani bunun için kurulmuşlar. Hepimizin de evinde dikiş makinesi, bisiklet var. Ya buna dayanarak hepimizin bir Peugeot'su, Mercedes'i var diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Fakir avuntusu olur. Evet, bunların hepsi hemen hemen her gün yollarda gördüğümüz arabalar, markalar. Hikayeleri de böyleymiş. Aşağı yukarı yılları da böyleymiş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğenerek, abone olarak destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.